Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli izleyenler, bizleri bu akşam sizinle buluşturan Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine hamd ederim. Onu överim. Ondan başka ilah olmadığını tasdik ederim. Onun emir ve yasaklarına boyun eğerim. Salat ve selam Resulullah Aleyhisselam'a olsun, ondan önceki Nebi ve Rasullere olsun. Bu akşam Allah Celle Celaluhu bize güç versin. İnşallah hakikatleri tespit etmeyi nasip etsin. Fatiha suresini tamamlamış olacağız. Tabi söylediğimiz sözler Fatiha suresinin bütün ifade etmek istediklerini size naklettiğimiz anlamına yeterli gelir değildir. Böyle düşünmüyoruz. Bir kere daha okumak lazım, bir kere daha düşünmek lazım, bir daha düşünmek lazım, tekrar tekrar üzerinde düşünmek lazım. İlk oturumumuzda da ifade ettik. Kur'an-ı Kerim tekrarların kitabıdır. Düşünmeyi emreden bir kitaptır. Ayrıca Fatiha suresi iki kere inmiş bir sure-i celiledir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği mesajın tamamını içeren konuları içine alan, onları yansıtan bir sure-i celiledir. Dolayısıyla üzerinde ne kadar düşünsek azdır, ne kadar çok tekrar etsek azdır. Hemen kısaca hatırlayalım. Önce Allah Celle Celaluhu bildik, marifet dedik buna. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Sonra nefsimizi tanıdık. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Zayıflığımızı idrak ettik. Allah'tan yardım istedik. Allah'a iman ettiğimizi ve onun emir ve yasaklarına uyacağımızı ifade ettik. Hem de sadece tek başımıza değil, bir topluluk halinde ancak senden yardım ister, ancak sana ibadet ederiz cümlelerini söyledik. Akabinde de Allah'tan yardımın hangi alanda olması gerektiğini en vurgulu bir biçimde Rabbimiz bize öğretti, söyledik. İhdine sıratal mustakim. Sırat-ı mustakime iletilmeyi istedik. O yoldur, öyle bir düz yoldur ki o yolda nebiler yürümüştür. O yolda sıddık olanlar, Allah'ı tereddütsüz tasdik edenler, İmandan sonra şüpheye düşmeyenler yürümüştür. O yolda şehitler yürümüştür. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin emirlerini yaşama noktasında hayatını verenler yürümüştür ve o yolda iyi insanlar, salih amelli insanlar yürümüştür. Dolayısıyla bu yolun yolcuları nimet verilenlerdir. O yüzden en'amte aleyhim, sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna diyoruz. Yolumuzu önce müsbet insanların kimlikleriyle anlamaya çalıştık. Rabbimiz bize önce iyi insanları örnek gösterdi. İmam-ı Gazali'nin bu anlamda bir ifadesi vardır. Allah'ın kitabından bir ayeti veya bir hakikati insan anlamak istiyorsa önce Kur'an'a müracaat eder. Eğer onda bir açıklama bulamamışsa sünnete müracaat eder. Onda da bir açıklama bulamamışsa iyi insanların sözlerine müracaat eder. Hal konusunda herhangi bir şey bulamamış insan, söz konusunda herhangi bir şey bulamamış insan kötülerin yaptıklarından uzak durur. Dolayısıyla bu surenin bu son kısmında iyiler bize örnek olarak gösterildiği gibi hangi insanların yolundan uzak durmamız gerektiği de çok açık ve net bir biçimde anlaşılır bir şekilde çok özet ama geniş anlamlı olarak ifade edilmiş. Biz peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolunda olmayı istiyoruz. Sırat-ı müstakim budur. Ancak yeryüzünde bu özelliği taşıyan insanlardan başka, başka özellikte insanlar da yaşıyor. Onlardan birinci grubu gayril mağdubi aleyhim. Kendilerine öfkelenilenlerin yoluna değil. Birinci grup bu. Demek ki Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri yeryüzünde bazı insanlara öfkelenmiş. Bazı insanlara öfkelenmiş. Bunu anlamamız lazım. Bir de veleddallin, sapkınların yoluna da değil. Bütün kitap sapkınları ve kendilerine öfkelenilenleri anlatır. Ayrıca yolundan gidilecek olanları da anlatır. Onların amellerini, davranışlarını da anlatır. Sure-i Celile'nin bu kısmını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan nakletmiş müfessirler, ravilerden gelen haberlerle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gayril mağdubi aleyhim cümlesinde kendilerine öfkelenilenler Yahudilerdir. Humul Yahud buyurmuş. Hakeza veleddallin, sapkınlar da humun nasara. Onlar da nasaradır. Yani Hristiyanlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti kerimeyi böyle tefsir etmişse belki onun üzerinde başka bir anlam aramanın da hiç gereği yoktur. Ancak yine de alimlerimiz manayı daha geniş anlayabilmek noktasında bazı cümleler de söylemiştir. Ancak ben bu akşam burada, geçen hafta onu son cümle olarak söylemiştim. Bir bölüm daha Fatiha'ya tahsis ederiz diye, kendilerine öfkelenen, öfkelenilenler, yani Yahudilerle ilgili birkaç cümleyi söylemek istiyorum. Bakara suresinde geniş geniş önümüzde konu tekrarlanacak. Yahudilerle ilgili. Yahudiler İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden gelen Hazreti Yakub'un çocuklarıdır. Beni İsrail deniyor onlara. Beni İsrail, on iki sıbt Kur'an'ın tabiriyle on iki kabile. Çokça örnek verilmiş. Onlar hakkında pek çok kıssalar var kitabımızda. Ancak bir şey çok önemli. İsrail oğullarından özellikle büyük peygamberlerin isimleri geçiyor. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, aynı şekilde İsa Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam, bütün bu peygamberler Yahudi kavminin içinden çıkmış peygamberlerdir. Öyleyse kendilerini, kendilerine öfkelenilenler cümlesi, burası çok önemli. Bir ırka yönelik cümle değildir. Eğer Yahudilerin tümüne, Yahudi ırkından olanların tümüne Allah Celle Celaluhu öfkelenmiş olsaydı, onların içerisinden bu peygamberler çıkmaması gerekirdi. Hakeza aynı şekilde bu açılımla ifade ettiğimizde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Übey bin Ka'b başta olmak üzere iman eden Yahudiler vardır. Onların iman edememiş olması lazımdı. Ve sonrasında da kıyamete kadar Yahudilerin Müslüman olamamaları gerekiyordu. Ama bizim dinimizde Yahudi ırkından olanlara iman etme yolları kapalı değildir.
Hiçbir insana iman etme yolu kapalı değildir. Dolayısıyla öfkelenilen Yahudiler, Yahudi ırkından olanlar değildir. Nitekim günümüzde en son birçoğumuzun elinde meali dolaşan Muhammed Esed aynı ırktandır. Ama samimi bir Müslümandır. Pek çok samimi Müslüman vardır Yahudilerden. Ve bugün İsrail devletinde yaşayan Yahudiler bütün küstahlıklarına, bütün yanlışlıklarına, bütün zulümlerine, bütün zorbalıklarına rağmen deseler ki biz pişman olduk, Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur. Musa'yı peygamber olarak gönderen Allah, İsa Aleyhisselam'ı da peygamber göndermiştir. Dolayısıyla Harun Aleyhisselam'ı peygamber gönderen Allah, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı da peygamber gönderme yetkisine sahiptir. Öyleyse biz Hazreti Muhammed'i Aleyhisselam, Hazreti İsa'yı Aleyhisselam, bunları da kabul ediyoruz. Onların şeriatları haktır ve biz son peygamberin getirdiği kitaba teslim oluyoruz deseler, eğer böyle söyleseler, onların hak katında, Allah katında imanları sahihtir ve geçmişte yaptıkları zulümleri Allah Celle Celaluhu onlardan sormaz. O zaman şu konuyu anlamakta yarar var. Kur'an-ı Kerim insanları siyah, beyaz, uzun, kısa, zengin, fakir ve benzeri gibi sınıflara ayırarak bir sınıf anlayışıyla değerlendirmez. Nitekim Bakara suresinde bu değerlendirmeye ilişkin söyleyeceklerimiz var detaylıca. O yüzden bu şu anda söylediğim çok önemli. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Yahudilerin yoluna gitmekten müminleri uzak tutmak noktasında duaya onları katmış ve biz de bu duayı Rabbimizden öğrendik ve söylüyoruz. Ama burada kastımız iman etmiş Yahudiler değil. Yahudilerin iman edenleri değil. İman edenlerle aynı cenneti paylaşacağız biz. Cennet onlar için de cennettir. O zaman ne vardır? Yahudilerin içerisinde belirli karakterle ön plana çıkmış olanlar, karakteri belli bir yapı içerisinde bize yansıyanlar vardır. Nedir onlara öfkelenilme sebebi? Eğer kardeşlerimiz bu soruyu sorarlarsa, Kur'an-ı Kerim'de, kitapta bu sorunun ayrıntılı cevabı defalarca tekrarlanıyor. Yeri geldiğinde belki üzerinde ayrıca ömrümüz olursa durabiliriz. Allah biliyor iyisini. Ama şu kadarını söyleyelim.
Biliyorsunuz İsrailoğulları Yakup peygamberin oğlu Yusuf'la birlikte Mısır'da yaşadılar. Filistin'den Mısır'a gittiler. Sonra o Mısır'da aralarından bir insan peygamber olarak Allah Celle Celaluhu tarafından seçildi. O da Musa Aleyhisselam. O da Firavun'la mücadele etti. Sonra onları aldı, Kızıldeniz'i geçtiler. Detaylara girmeden özetle ifade edeyim. Sonra onlarla birlikte Sina çölünü aştılar ve sonra onlarla birlikte Filistin mıntıkasına, şimdiki yerleşmiş oldukları bölgeye geldiler. Zaten Yahudiler o bölgeyi Arz-ı Mev'ud, yani Yehve'nin kendilerine vaat ettiği topraklar, Nil'den Fırat'a kadar bize vaat edilmiştir diye düşünüyorlar ve o yüzden bugünkü zulmü işliyorlar. O bölgeye geldiklerinde orada birkaç olay oldu. Öncesinde ve sonrasında. Mesela öncesinde olanlardan birisi, Allah Celle Celaluhu onlara çöl yolculuğunda, öncesinde, önce onu söyleyelim. Allah Celle Celaluhu onlara üç tane şehir vardı ki onları fethetmelerini, yani yurt edinmelerini, oraları alıp yerleşmelerini emretti. Musa Aleyhisselam'a iman ettiğini söylemekle birlikte onun peşinden gelen, Mısır'ı terk eden, inandım diyen Yahudiler, hem de pek çok mucize, olağanüstü hal ile güçlendirilmiş Musa Aleyhisselam'ın peşinden gelen Yahudiler peygamberlerine itaat etmediler. İşte Yahudi karakterinde en bariz, en açık olanlardan birisi bu. Yani Allah'ı biliyorlar, Allah'tan gelen vahyi biliyorlar, peygamberi peygamber tanıyorlar. Yani onlarda bir ilim var. Lütfen bunun altını çizelim. Onlarda bir ilim var. <clears throat> Peygamberi peygamber tanıyorlar. Fakat Allah'tan gelen vahiy, peygamber lisanıyla söylenilmiş emir konusunda ise onlar peygambere asla tabi olmuyorlar. Dediler ki sen ve Rabbin git savaş, bizim için orayı al. Onlar çok korkutucu insanlar, güçlü insanlar. Biz onlarla mücadele edersek bizi öldürürler. Dolayısıyla sen orayı bize al, hazırla, biz de yerleşelim. Ölümü korkuyla andılar. Ahireti unuttular. Peygambere itaat etmediler. İşte Yahudi karakterinde açığa çıkan unsurlar bunlar.
Yani bugün Müslümanların arasında da her kim peygamberini tanımaz, peygamberinden gelen emirlere sırt çevirir, ahireti hesaba katmadan yaşar, dünyayı sadece Fatiha'nın özellikle İyyâke na'budu kısmını açıklarken söylemiştik. Bencil duygularla bakar, ego penceresinden, ben penceresinden bakar. Sadece hep bana der, hep bana der ve yaşar. Kardeşlerini düşünmez, insanlara zulmeder, yeryüzünde haksızlıklara karşı çıkmaz, hak ve hakikat peşinde koşanları desteklemez. Özellikle burası çok önemli. Yahudiler peygamberlerini desteklemediler. Ve yaktulûnen nebiyyine bi gayri hakkın ve yaktulûnellezîne ye'murûne bil kıst ayetine göre Ali İmran'da sadece desteklemekle kalmadılar. Kendilerine hakikati söyleyen bu peygamberleri, ki İsa Aleyhisselam konusunda bir iki cümle söyleyebilirim, öldürdüler, katlettiler, şehit ettiler. Bu peygamberlere tabi olan hakikat sahiplerini de öldürdüler. Dikkat edin, altını çizerek söylüyorum. İlimleri var, bilgileri var, ilimleri var, bilgileri var. Şeriatı biliyorlar, Allah'ı biliyorlar, peygamberi peygamber olarak biliyorlar ama dünyada yapmaları gereken emirler kendilerine iletildiğinde buna ayak diriyorlar. Nitekim mesela bir karakter de şurada, konuyu topladığım zaman göreceğiz inşallah. Biz bundan sakınmalıyız. Onun için gayril mağdubi Rabbimiz öğretti. Şu ayet-i kerimeyi de dikkate alalım. Özellikle Bakara altmışta. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Musa Aleyhisselam'ın şahsında Yahudilere dedi ki, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri o Filistin diyarındaki yolculuklarında onlara selva kuşu ve bir tür efendim tatlı ikram etti. Yani sürekli onlara gökten bir tatlı ve bir bıldırcın, bıldırcın diyorlar. Bir, bir et ve bir tatlı sürekli çöl yolculuğunda verilmiş olmasına rağmen onlar dediler ki biz sebzeler isteriz, bakla isteriz, soğan isteriz, sarımsak isteriz. Ayet-i kerimede ve adesihe ve basalihe, bu anlamda Allah'ın kendilerine ikram ettikleri nimeti yeterli bulmadılar, beğenmediler, azımsadılar, küçümsediler. Müslüman nimeti azımsar, küçümser, yeterli bulmazsa Yahudi karakterine bürünür. Allah bir zenginlik vermiş, ikram etmiş, insanlar bu ikramı yeterli bulmaz. Haris olurlarsa, haris, hırslı, dünyaya karşı Dünyaya karşı en hırslı topluluk Yahudilerdir. Kur'an-ı Kerim'in söylediği budur. Ama Yahudiler derken ırkı kastetmiyoruz. Bu zihniyetteki insanlardır. Bu karakterdeki insanlardır. Dolayısıyla Ya Rabbi beni dünyaya hırslı olanların yoluna iletme. Beni peygamberine karşı gelenlerin yoluna iletme. Beni şeriatı bilmesine rağmen şeriatı tanımayan, peygamberini bilmesine rağmen peygamberin sünnetini tanımayanların yoluna iletme. Dua budur zaten. Onlar bu şekilde Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin nimetlerini reddedince Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri onlar üzerinde bir öfke tecelli ettirdi. Onlar üzerinde Allah Celle Celaluhu ve bâ'u bi gadabin minallah, Allah tarafından bir gadaba uğradılar. Gayril mağdubi aleyhim, gadab bu işte. Bir öfke. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerinin rahmetinin yolunu kesen, mutlak cezalandırma yolunu açan, gadap budur. Mutlak cezalandırma yolunu açan haldir gadap. Dolayısıyla bu manada evet hem Yahudiler böyledir, aynı zamanda bu gadabı şeytanda da görüyoruz biz. Şeytan aleyhillâin de bu gadaba maruz kaldı. Biliyorsunuz Allah'ı bilen bir şeytan. Tağut da deniyor ona. Birazdan değineceğim bir daha. Allah'ı biliyor şeytan. Allah'ın ikram diyarını biliyor, cenneti biliyor. Yaratmasını gördü. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışına şahit oldu. Meleklerinin arasında yaşadı. Hatta İsra suresinin on iki yirmi beşinci ayetler arasına bakın. Başka yerlerde de var. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri ile konuştu. Bana izin ver, mühlet ver veya ben ene hayrun minhu, Adem'den hayırlıyım. Rabbimize söylediği cümleler bunlar. Allah Celle Celaluhu'ya konuştu. Allah onun kendisine bir şeyler söylemesine izin verdi. Bunu bilen, farkında olan, Allah'ı bilen, Allah'ın farkında olan ama buna rağmen uscudu emrine itaat etmeyen bir şeytan. Aynı Yahudi, şeytan aleyhillâin hem Yahudi karakterini kendi nefsinde barındırır hem de Yahudilerin yaptıklarını yapmış bir varlıktır. Bu manada öncelikli olarak davranışlarında inkarcıdır. O zaman Yahudi karakterinin temeli davranışlarında inkarcı olmak vardır.
Nitekim Peygamber Aleyhisselam Medine'ye hicret ettikten sonra alimleri de biliyorlardı ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam hak peygamberdir. Ancak onlar Tevrat'ta Peygamber Aleyhisselam'ı anlatan bölümleri elleriyle kapatıyorlardı. Bugün her kim Kur'an'ın insanlara ilan ettiği hakikatleri, tevhidi, ahireti, cenneti, cehennemi, temiz imanı, samimi imanı, namazı, orucu, haccı, zekatı, insanlara tesettürü, örtünmeyi, faizi insanlara kitaptan kapatır. Bilmesine rağmen insanlara gizlerse o insan ırken Yahudi olmasa da zihniyet olarak Yahudinin ta kendisidir ve biz Allah'tan onların yoluna gitmemek konusunda talepte bulunuruz. Her kim bu yolu tercih ederse onun sonu hüsrandır, zarardır. Hasira fiili Kur'an-ı Kerim'de çokça kullanılmıştır. Dolayısıyla bu insanlar ile beraber olmak, aynı fikirde, aynı anlayışta, aynı yaşayış biçiminde, aynı kabın içinde olmaktan Allah'a sığınırız. Kur'an bütünüyle bu yolun çirkinliğini bize anlatıyor. Ve kardeşler, muhterem izleyenler, bugün dünyada müminlerin en büyük zaaflarından birisi, ölümden korkuyor, hakikati gizliyor. Bu Yahudiliktir. Allah'tan gelen vahyi biliyor ama emre boyun eğmiyor. Bu Yahudiliktir. Allah ona nimetler vermiş müminlere ama bu nimetlere hamd etmiyor. Bu Yahudiliktir. Müminlerin arasında da Yahudi karakterli, Yahudi zihniyetli, Yahudi anlayışlı pek çok insan vardır ki artık biz bunlara mümin demiyoruz. Ya fasık deriz ya münafık deriz. İleride bu konular inşallah tarafımızdan izah edilmeye çalışacak, çalışılacak. Çok ciddi bir konu ve anlaşılmalı. İnşallah bunu bundan sonraki bölümde sizlerle birlikte e, Hristiyanlar meselesiyle beraber bütünleştireceğiz. Şimdi reklamlara gidelim, bir nefes alalım.